Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Roblox Roblox'ta <laughs> Brookhaven oynuyoruz. Hemen şey yapalım. Araba alalım. Bu arada arkadaşlar yeni gizli yer geldi. Hemen oraya göstereyim size. Bir de ne yaz? Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Hemen şöyle gidelim. Müzik vardı, açmayacağım çünkü kağıdım yanımda değil. Şimdi de şurada bir tane düğme var. Buraya geldiğinizde burada bir tane düğme var arkadaşlar. Gerçekten de çok şaşırtıcı. Bakın tekrar gösteriyorum yeri. Aslında bu Brookhaven'a yeni geldi. Şuraya geliyorsunuz, böyle koyuyorsunuz. Ve bunun da böyle altına geliyorsunuz. Uzay sesi gibi bir şey geliyor. Ondan sonra bu en sondaki yere geliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani çok şaşırtıcı. Bir de arkadaşlar Brookhaven'da kıyamet kopacak. Yani Brookhaven diye bir tane oyun olmayacak belki de. Gerçekten de kıyamet kopacak. Çünkü oyuna uzaylılar geliyor. Dur, bu bura değildi. Yani bak, çok değişik yani uzay uzay sesi var bak. Şöyle de tıklayayım, mouse nerede? Sesi duyuyor mu? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok değişik bir ses var. Yani. Nasıl desem bunu lan? Nasıl desem bilmiyorum ben de ama çok değişik bir tane ses var. Uzay sesi hatta o da, ona diye öyle diyelim. Bu arada ben o adamı geçerim ha. Çok gıcık oldum arabasına. Nerede lan? Aa, orada. Bir dakika, o yeni gelen arabalarda mı var? Şu mu? Has. Adamda sekiz yüzlük araba var lan. Arkadaşlar bu arada ben jailbreak bir çık lan. Ben jailbreak'te hayvan mısın, gavur musun ya? Jailbreak'te üç yüzlük şey alacağım. Neydi onun adı? Oğlum bir çekil. üç yüzlük şey alacağım. Neydi onun adı lan? üç yüzlük o çantayı alacağım. Bir de buraya Buraya kavunda sekiz yüzlük arabaları da alacağım yani. Bu arada arkadaşlar ekrana bir şey geldi, gördünüz mü? Siz görmediniz ama ben gördüm. Böyle kırmızı bir şey. Yemin ederim ki. Abi çok değişik olaylar oluyor şu anda. Allah. Arkadaşlar bir tane müzik açacağım. Araba durmuyor, araba durmuyor, araba durmuyor, araba durmuyor. Aa. Suyu azaltmışlar. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Suyu azaltmışlar. Bayağı bir gezebiliyoruz. Bu galiba, bu doğru muydu?
Dostum, Dostum Akçoğlu
Evet, bu doğru. Müzik Batur Bey geldi.
Müziği başla, seni dans ettireceğim.
Bu arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Dostum, Müziği başla.
Sağ.
Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi. Müziği başla, seni dans ettireceğim.
Cayko. iki yüz varsa bu, bu beni yener. Bende de var da.
Dostum, Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi.
Adam. Adamca bir şey sorduk.
Müziği başla,
A Q. Bunda da iki yüz var. Şimdi gör bakayım kim kim kimi geçiyor.
Dostum,
Ben geçemeyeceğim ama neyse.
Batur Bey geldi.
Adam uçtu gitti.
Başla, seni dans ettireceğim.
Gidelim.
Dostum, Müziği başla. Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi. Müziği başla, seni dans ettireceğim.
<laughs> Ha ne oldu lan? Allah çarpar işte böyle. Baba o drift'e bak.
Dostum, Müziği başla. Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi. Müziği başla, seni dans
Orada biri var lan, ne alaka? <laughs> Oha.
Dostum, Müziği başla. Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi.
<laughs> Tatlış. Adam nerede ya? Aa, aa burada. Ana, ama bir dur bir çarpayım ya.
Dostum, Müziği başla. Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi. Müziği başla, seni dans ettireceğim.
Bu gerçekten siyah gün değil değil mi?
O şarkı neden öyle?
Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi.
Ben arkadaşlar o adamdan bir daha sonra konuşacağım.
Bey geldi.
Böyle bir gezelim arkadaşlar biz. Allahu Ekber. Allahu Ekber, düşüyoruz. Düşüyoruz.
Dostum Müziği başla. Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi.
Of benim. Oldu canım. Benim arabayı bırak lan.
Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi. Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Aynen o adama yetişirsiniz. Sizde de bininiz var ya zaten.
Dostum
Bak küfür etme, ben de sana... Neyse.
Bey geldi.
Gel lan tır. Nerede lan bu?
Müziği başla.
Ha orada. Ananı.
Geldi. Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Oğlum gel lan. Oğlum var ya ben adama çok sinir oldum bak.
Dostum Müziği başla. Dostum
Gel lan hadi. Sıkıyorsa yakala.
Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Gel. Gel. Gel böyle drift. Geri zekalı.
Dostum Müziği başla.
Hadi bakalım. Vada.
Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Buradan da vada. Hani o tır yapamaz benim yaptıklarımı. Çünkü o tır bir.
Dostum Müziği başla. Dostum Akçoğlu Batur Bey geldi. Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Gel lan. Ananı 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 avradını.
Dostum Müziği başla. Dostum Batur Bey geldi.
Hadi bakayım.
Müziği başla. Seni dans
<laughs> Hadi. Çıkabilirsin. Hadi bakayım. Çıktı lan. Allah ekber.
Dostum, Müziği başla. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başla. Seni dans
İki çay var oradan toprağım. Oğlum öyle şeyler yazmayın lan. Nerede o adam? Şimdi gel de onu bul.
Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Şöyle uçak bir bakayım. Şuradan da uçak. Yani abi adam yok. Bu arada arkadaşlar ben o hareketlere inanmadım. Benim hareketleri.
Dostum,
Şuradan dönebilir miyiz? Döndük vallahi.
Batur Bey geldi.
Müziğin sesi geldi. Adamın ama tırın. Nerede lan bu ana, ana sokaklarda geziyor mu? Nerede geziyor oğlum?
Dostum,
Oyundan mı çıktı?
Batur Bey geldi.
Ya burada. Cemre Solmaz oradan oyunda. Evet, gerçek değil tabii ki de. Ne oluyor lan? He, ne oluyor?
Açyolu
Mafya olan oğlum, mafya olan. Mafia. Aynen bayağı bir var. Lan hoş.
Dostum, Müziği başla. Dostum Açyolu Batur geldi.
Allah o ne lan?
Müziği başla. Seni dans
<laughs> A T V'den korktum ya. Allah. Ya şu Cayko'yu bulmak istiyorum. Nerede o ya?
Dostum, Müziği başla. Dostum Açyolu
Bir yerde saklanıyor diyecektim. Onlar mı?
Müziği başla. Seni dans
Bakalım hemen. Yok lan. Orada bir tane alev gördüm ama ben.
Dostum, Müziği başla. Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Bakalım.
Müziği başla. Seni
La araba yok ettik. Aa gördüm onları. Gel Oğlum sen bittin, gel gel. Dur ben şuradan müziği açayım.
Dostum, Müziği başla. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Bir dakika.
Dostum, Müziği başlat. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başlat. Seni dans ettireceğim. Dostum, Müziği başlat. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başlat. Seni
Hadi al sana ha ha ha. Ne oldu lan?
Dostum, Müziği başlat.
Finish.
Açyolu Batur Müziği başlat.
Dur lan, nasıl yazılıyordu?
Seni dans ettireceğim.
Arkadaşlar ben kazandım. Ben.
Dostum, Müziği başlat. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği dans ettireceğim.
Ben video çekiyorum. Ben kazandım. Yo yeah.
Dostum, Müziği başlat. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başlat. Seni dans ettireceğim.
E geldim.
Dostum, Müziği başlat. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başlat. Seni dans ettireceğim.
Tamam. Şöyle kapatak. Zaten ben on, onun yazılarını gör.
Dostum,
Oğlum Beşiktaş yok lan.
Batur Bey Müziği başlat.
Galatasaray mı o? Ha.
Seni dans ettireceğim.
Bir yerden uçmak istiyorum ya. Canım uçmak istedi.
Müziği başlat.
Ay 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 ay.
Müziği başlat.
Al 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 al. O uçtum. Ne güzel. Yaşar resmimi. Yaşar buradan da uçtu. Yaşar çok güzel uçuyor artık. Şimdi şuradan uçabilecek mi? Hemen gelelim sor, sor, soruya. Yaşar uçamadı.
Batur Bey geldi.
Hemen uçamadı diye ona ceza <laughs> veriyoruz. Chat'e bakalım. Al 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 al.
Dostum, Müziği başlat.
Abi viski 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 viski. Adın adı viski lan. Tövbe tövbe. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi? Bilmiyorum.
Sabah sabahın kaçı? on üç oğlum.
Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Ben daha yeni uyanmışım. Video çekiyorum lan. Ya kafana ben ya. <laughs> Çıkar, çarpar. Ne ne? Roblox'ta
Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
X'te X X X X dur X X yapacağım. X X D D D D D.
Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Selam. Selam. Z- bir dakika. Gensin diye hava atma.
Dostum Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Zenginsin diye hava atma. Kim kimi geçiyor görelim. Şöyle önüne böyle makas atalım diyecektim de.
Dostum Müziği başla. Dostum Açyolu Batur Bey geldi. Müziği başla. Seni dans ettireceğim. Dostum Müziği başla. Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Bak küfür edecek.
Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Yavaş lan. Nerede o? Bak.
Dostum Müziği başla. Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
A Q bu iki yüz hız bu.
Müziği başla. Seni dans ettireceğim.
Yavaş yavaş korktu. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum. Evde kalın.
Dostum Dostum Açyolu Batur Bey geldi.
Bu arada arkadaşlar yeni tipim nasıl olmuş? Şimdi hemen görüşürüz.